Evet şimdi Creeper hariç tabii. Creeper'ın gelmemesi lazım. Hayır Creeper! Her şey gitti. Bütün moblarım, köpeğim de gitti ya. Seviye üstüne. Aha iskelet gel. Creeper hayır.
Allah! Abi! Sonra obsidyen yaptım ya.
Kardeşlerim hoş geldiniz. Bugün Lucky Block ama bu daha önce hiç oynamadığım bir Lucky Block kardeşim. Seviyem arttıkça Lucky Block'un seviyeleri de yükseliyor. Böylelikle her yeni XP'de daha farklı bir Lucky Block'tan eşyalar çıkacak. Bakalım beğenecek miyiz? Nasıl bir şey olacak bir görelim. Hadi bismillah, ilk Lucky Block'u kırıyorum kardeşim. Oo, 4 tane odun geldi. Güzel. 4 tane odunumu abicim hemen şuradan basıyorum. 16'ya çevirdim. Burada hemen kendime kiti bir alan oluşturmam gerekiyor abi. Hemen şöyle şunun etrafını bir dönelim hızlıca. Tamam abicim. Şimdi sandığım vardı bir tane zaten elimde. Şuraya hemen bir sandık atalım. Bunları da içine yerleştirelim. Ne olur ne olmaz. Bu arada aşağıdan sizlerden tam tamına 22 tane like istiyorum. He, 22 tane like. Zaten 1000 tane atmıyorsunuz ki yani. 22 tane yine yeterli yani. Hadi bir daha bir kıralım. Güzel. Bundan geldi. Bir tane daha geldi. Bunlar önemli çünkü topraklar. Bir tane de meşe fidanı geldi. O zaman abicim şuradan birer tane şöyle büyütüp şuraya bir tane meşe fidanını dikelim. Hemen devam edelim. 10 tane birden geldi çim blok. Güzel. 10 tane blok gerçekten çok iyi yani. Şimdi şuradan bir tık daha uzatayım abicim şöyle. Bu arada kardeşim aşağıdan yeni abone olan varsa kanalıma yorumlara yazsınlar. Onlara tek tek kalp atıyorum. Bu arada Ramazan'da kaçıncı orucunuzu tutuyorsunuz? Full gidenler yazsın. Kaçıncı orucunu tutanlar da yazsın. Tek tek kalp atacağım bildiğiniz üzere. 9 tane daha geldi. Güzel. Şöyle arka arkaya biraz hızlıca bir kırma yapalım. <gasps> Örümcek aşağı git. Örümcek aşağı git. Ay çok tırstım. Şunları hemen şuraya bir yerleştirelim. Güzel. Güzel. Seviye Allah de git. Bu arada onu öldürmem gerekiyordu aslında. Şimdi elimdeki şeylerle aslında kendime birazcık malzemeler yapacağım. Çünkü bu çıkan şeyleri indirmem gerekiyor ki ben de ona göre XP kasabileyim. Şimdi o yüzden ben şu odunlarla bunları da hemen şöyle bir tahtaya çevireyim abi. Kendime bir tane craft table yapalım şuradan. Güzel. Şuraya craft table'ımızı koyduk. Şimdi birkaç tane soba diyorum ya. Sopa yapacağım. Ondan sonra bir tane kılıç yapayım. Bir tane balta yapayım abicim. Sonra kazma yaptığım zaman benim iş tamamdır abi. Şimdi bunları tekrardan buraya koyayım. Çünkü taş çıkmadı değil mi? Sadece kömür cevheri çıkmış. Eğer şimdi bir şey gelirse onu öldürmeye çalışacağım. Böylelikle XP'yi kasacağım. XP'yi kastıkça da artık daha farklı lucky bloklar çıkmaya başlayacak. Mesela bunu...
Allah! Benim eşim gitti.
Aga! Aga her şeyim. Oğlum dur. Neyse aşağı attı bunu sonunda. Oğlum her şeyim gitti ya. Ya normalde beni buradan aşağı vefa atıyordu.
Of. Neyse 36 tane şeyim var. Tekrardan o zaman 2 tane sopamızı yapalım abi. Bir tane kılıcımızı yapalım. Bir tane baltamızı yapalım. Bir tane de kazmamızı yine buraya koyalım. Bunları tekrardan içeriye attım. Yalnız benim burayı böyle bir çit gibi bir şeyle bir çevirmem lazım. Çünkü buraya bir şey geldiği zaman ben ona vura vura dışarı atıyorum abi onu. O yüzden bana birazcık daha o abi creeper, hayır ya, her şey gitti. Aa, bir dakika, ben o sandığı oradan alayım. Creeper çıktı. Ay, sandığımın içindeki her şeyi ver bana. Ver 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 ver. Şu sandığı da ver abicim. Biraz kırmak zor olacak ama. Ver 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 ver. Tamam. Abi her şey gitti ya. Nerede benim sandık şimdi? Tamam, sandığı buraya koyalım. Evet, yeteri kadar uzak bir yerde sandık. Tamam, şunların hepsini şuraya yerleştirdim. Bu arada meşe fidanlarını artık ekeyim. Bir tane buraya ekeyim. Bir tane de şu başa ekeyim abi. Şimdi geleyim ben buradan devam. Aga ne çıktı öyle ya? Vallahi abi, vallahi hiç beklemiyordum ben böyle bir şey. Bu arada bu serinin devamlılığı için. Abi creeper hayır. Sandık. Sandık gitti. Oğlum bütün sandık gitti. Abi sandığı ben oraya koymuştum. Oraya koydum, sandık gitti ya. Abi o zaman biraz daha uzaklaşacağız ya. Tamam, iyice uzaklaşalım abi. Şu sandığı benim bayağı bir uzak bir yere koymam lazım. Yoksa var ya her şeyimi kaybedeceğim abi. Şimdi hemen kendime bir craft table daha yapacağım. Şimdi abi craft table'ı buraya koydum. Craft table'da bir tane sandık yaptım. Sandığı buraya koydum. İçerisine elde avuçta ne varsa yerleştirdim. Bu meşe fidanını gene gideyim şuraya bir yere bir ekeyim ya. Belki bir işe yarar. Dur bakayım. Ya seni gene bir ekelim. Büyütemeden ölüyoruz zaten ya. Hadi bakayım şimdi ne çıkacak? Abi bir dakika, şu an güzel şeyler çıktı. Bunları hemen gideyim şuraya bir yerleştireyim tekrardan. Tamam. Şimdi gel bakalım, devam edelim. Vur vur vur. Allah deme. Sizi ben buraya, ben bu alanı biraz daha genişleteyim. Oh, hayır, iki tane birden çıktı. Ah, oh, ölmedim. Abi bu arada çok fazla şey çıkıyor artık ya. Ben şu topraklarla benim şu alanı birazcık büyütmem gerekiyor şimdi. Büyüteceğim, sonrasında da etrafına çim yapacağım. Çit yapacağım. Böylelikle çıkan mobları kesebilmem lazım. Yani onları benim burada tutmam gerekiyor. Böyle bir dövüş arenası gibi bir şey yapacağım abi buraya. Hatta şuraya da yapayım. Pardon, sen değilsin, sen gel bana. Şimdi bunu buraya koyuyorum böyle böyle. Tamam. Şimdi ben şu buradan çıkartıyorum ya. Buraya doğru atmaya çalışacağım onları çıktıklarında. Böylelikle abicim onlar oraya çıktığı zaman onları orada çitin içerisine hapsedip böylelikle kesebilme ihtimalim olacak. Evet, yalnız iyi bir oduna ihtiyacım var bu arada. Birazcık odun gerekiyor bana. Oy. Mesela bak burada elindeki şey ne ya? Havuç almış eline ya. Abi çok da tırsıyorum ha. Birazcık daha kasalım. Bakalım ne gelecek şimdi. XP kasmam lazım abi. Çıkanları kesmem gerekiyor. Aa, koyun. Koyun. Aşağı düşmemeye gayret et kardeşim. Sen de biraz aşağı düş. Evet. Biraz daha para biriktirdiğim zaman Allah de be, sen bir aşağı git. Bu arada ne geldi? Adam akıllı odun gelmedi halen daha. Gel bakayım. Ya hasbinallah ya. Neden ısrarla sen gelip duruyorsun? Aha odun geldi abi. 3 tane daha. Hemen onları da gidip şuraya yerleştirivereyim. Of. Gel gel gel. Çok fazla ay. Hayır ya.
Ya! Aga bunu hiç beklemiyordum ama Creeper olmadı ya. Olmadı ya. Her şeyim yere gitti. Neyse dur. Ya of, dur bakayım şimdi. Bir daha şunları şöyle bir dizeyim. Şunları tekrardan şu en baştan şöyle getireyim. Evet, Allah'tan Creeper patladı ama sanki birazcık çimeni orada ben geri alabildim diye gördüm. Ya dur bir dakika ya. Bir aşağı git. Abi XP'mi bir türlü yükseltemedim ki daha henüz. Tamam, yeteri kadar şey geliyor ama. Abi 5 tane odun iyi bence. 5 odun gayet iyi. Hatta burada benim birkaç tane de. Aa, bu arada 64 tane çim bloğum olmuş. Vay, bunu hiç beklemiyordum bu kadar. Tamam abi, 32 tane oldu. Şimdi ben o zaman bunlardan şöyle bir 20 tane alayım. Ondan sonra da çitlerden döşe abicim 15 tane çit, çok güzel. Şimdi bunu da bir kırıyorum. Bunu da kıracağım. Şimdi bak. Buraya şöyle bir şey yapacağım. Burayı yeteri kadar büyüttüm mü? Bakalım. Aslında birer tık daha ben burayı bir büyüteyim. Tamam, bir sıra buradan büyüttüm. Tamam, böyle iyi mi? Tam böyle. Hatta bir sıra daha geleyim. Bir sıra daha geleyim şöyle. Tamam, çok güzel abi. Şimdi ben burayı olduğu gibi çitle çevireceğim. Tamam. Böylelikle abicim gelenlerle özel ilgilenebileceğim. Şuraya da bir tane kapı yapacağım. Gel bakayım ne geliyor. Oo, köpek geldi. Ha, şimdi bu zombiyi burada ilk kesip XXP'mi alacağım. Bakalım Lucky Block ne kadar gelişecek. Tabi bunlarla vura vura ne kadar sürede kesebilirim bilmiyorum. Tamam, sıkıştırdım ve indi. Devam bakalım ne geliyor. Ya sen ne geldin o, bu minikler çok sıkıntıydı bunlar. Bu arada kaçıncı like attığını yorumlara yaz kardeşim. Sana kalp atacağım bunu söyleyenler. Abone olanlar da yaz. Ölmek üzereyim bu arada. Tamam, indirdim. Evet, 2 oldum. Evet, bir tık daha gelişti abicim. Aa, tavuk geldi, inek geldi. Oo güzel. Evet, hadi bakalım mob gelsin, mob gelsin. Gelsin moblar gelsin. Vallahi creeper gel. Oy. Oğlum bu arada Allah. Ah be, aşağı attım ya. Oğlum çitin üstünden nasıl atladı bu aşağıya? Oo, bayağı kritik. Bu arada hemen bir bismillah havucumuzu yiyelim. Evet, bakalım şimdi hangi mob gelecek abi. Bu arada iki seviyede yükseldim yani. Önceki mobları tabii bir türlü kesemediğim için hep aşağı düştüler. Kemik memik işte iskelet falan gelip onu kesebilirsem abi o kemikle de köpeği evcilleştireceğim. Gene geldi bak ya. Aha geldi. Dur abicim dur. Aa hayır hayır. Aa! Aga ikinci kez ya. Tamam. Tamam, şimdi dövüş ringimiz oldu abicim. Şimdi buradan dışarı hiç çıkamayacak. Evet, şimdi Creeper hariç tabii. Creeper'ın gelmemesi lazım. Hayır Creeper.
Her şey gitti.
Bütün moblarım, köpeğim de gitti ya. Of Creeper yama ya. Of. Ya aga neden ama ya? Ya şu oyuna niye Creeper koymak zorundasınız ki? Abi uyuz oldum ben bu Creeper'a. En sevdiğim mob'tan nefret eder bir hale geldim sizin yüzünüzden. Tahtalar daha bir dayanıklı gibi Creeper'a. Toprak direkt gidiyor yani. Hiç dayanmıyor. Güzel. Seviye üstüne. Aha iskelet gel. Creeper hayır.
Oh, abi.
Of.
Neyse. Evet. Yine kömür bloğu geldi. Odun geldi. Odun geldi. Odun geldi. Çok güzel. Seni ben şu tarafa doğru atacağım. Heh, tamam. Şu köşeye sıkıştırdım şimdi seni. Evet. 4. seviyeye yükseldim abi. Güzel bir yükselişti. Evet. Hızlı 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 kasmaya devam. Yani umuyorum ki doğru bir taktik yapıyorumdur şu anda. Creeper'lara karşı. Yani zeminin hayatta kalması gerekiyor ki üstümdeki en azından belki moblar hayatta kalır, bir şeyler olur yani en azından. Diğer türlü hiçbir şey olmuyor. Ya tavuk! Niye böyle bir şey yaptın sen? Sen düşme diye uğraşıyorum ben burada. Şimdi kardeşim devam ki. Tamam. Oh, tamam, iskelet geldi. Aynı anda ikisi çok kötü oldu. Tamam, bunu kestim. Tamam, bu da çok güzel. 4. seviyeye yükseldim şu anda. Öl artık, hadi öl. Öl öl öl, öleceğim bak. Aha be. Çok güzel, hepsini aldım. Tamam, güzel. Canım zaten azdı bayağı. Şimdi şunları tekrardan bir yerleştirelim. Şimdi benim şey falan gitmiş tabi bu arada. Vay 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 vay. Şunu şimdi şuraya koyalım. Bir dakika tavuklar, çekilin önümden. Vur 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 vur. Oh. Tamam, güzel. Bir 5. seviye bir olamadık ya. Aa, farklı şeyler gelmeye başladı bakın. Oo, su falan geldi. Şu andan itibaren ölmemem gerekiyor abi. Çok güzel. Bakın Lucky Block'un tarzı değişti artık. Şimdi farklı şeyler gelmeye başladı. Bu arada gelenleri hemen abi. Oo, bayağı malzeme gelmiş. Şöyle hatta bana da şurada şöyle bir yükselti yaparsın. Heh. Şimdi lavı buradan aşağı dökeceğim. Suyu buradan aşağı dökeceğim. Orta yerde birleştiği yerde taş olması gerekiyor. Fakat doğru mu yapacağım bilmiyorum. Önce suyu mu koyuyordum, taşı mı koyuyordum ya? Önce suyu bir yerleştirelim.
Sonra da obsidyen yaptım ya.
Yanlış yaptım aga. Lav gitti. Başka lavım var mı? Başka lavım da yok. Ay, o zaman lavı koyacağım, sonra suyu koyacaktım. Yani su lava yürüyecek abi. Orada öyle yapmam gerekiyordu. Yanlış yaptık. Yanlış hatırlıyormuş. Hadi bakayım, bir lav daha gelirse kendime bir taş makinesi orada yapacağım. Böylelikle taş problemini de çözmüş olup ocağı yapacağım. Sonra demir set olma zamanı. Demir set olduğum zamanda da artık creeper gelse de herhangi bir sıkıntı yaşamayacağız abi. Böylelikle çok hızlı bir şekilde artık genişleyebileceğim. Bu serinin devamı için 22.5 like atmayı unutmuyorsunuz tabii ki. Neyse, oh bayağı güzel oldu. Tamam, siz de şurada bir durun. Neler gelmiş? Tekrar su gelmiş. Çakıllar, bambular vesaireler. Tamam. Abi bu serinin devamı için 22.5 like atmayı unutmayın kardeşim. Sonraki bölümde görüşürüz. Şimdiye kadar izleyenler abi sonuna kadar izledim derse onlara kalp atacağım yorumlarda. Allah'a ısmarladık. Kendinize iyi bakın.